oğullarının askerden sağ salim dönecekleri günleri bekleyerek işlerine güçlerine devam ediyorlardı. Başvekil Şükrü Saraçoğlu, İzmir'de gazetecilere hitap verdiği beyanatta, Harbin dışındayız. Fakat Cihan Bugranlı'nın içinde ve tesiri altındayız. Hariçten mal getirmek çok zorlaşmıştır. Artık yalnız milli kaynaklara bel bağlayacağız demiştir. Ticaret vekaleti zeytinyağı ve deri ihracını geçici olarak durdurduğunu ilan etti. Adana'da vilayet emriyle yapılan kontrol sonucu, kara borsadan sataklanmış 32 ton şeker meydana çıkarıldı. 22 doğumluların da altına alınma muamelelerinin bitmek üzere olduğu bildirildi.

Vay, abilerin topalı. Ortalıkta fazla görünme, sonra askere alırlar ha. Alırım ayağımın altına ha. Topal ayağının altına mı? <laughs> Senin namussuz deyiş. Akup abi. Haber ver Gülsüm'e, dere boyunda bekleyeceğim. Oldu, hemen giderim. Tembihle ki gecikmesin ha, ciğerim! Gülsüm <laughs> abla! Yakup abi dere boyunda bekliyor. Sakın ha gecikmesin dedi. Sağ ol Arif. Kolay gelsin Hasan Usta. Aha, sağ olasın. İşler nasıl? Her gün şuradan şuraya taşıyacak bir şeyler çıkıyor. Benim gibi sekmeye başladı. Şu hayvanın nallarına bir ver. Olur. Şimdi bakarım. neredesin? Ne oldu? Tamam. Neredesin dedim. Oyuna daldık, Osman yetimi dövdü, gene anca ayırdık. İnanmazsan Yakup abime sor. He ya, dövüşsüz oynamayı ne zaman öğreneceksiniz? defasın be ilk defa görüyorum seni. Seviyorum ama yine de yüreğimi boşaltamıyorum. Fakat bir de düşünüyorum ki... Niye düşünüyorsun? Niye küstün bir de? Ya ileride pişman olursam? Sakatlığımdan utanırsan bir gün. Dememiş o. Ben sakatlığını görmüş, fark etmiş değilim vallahi. Bahane arayıp durma. Bitti bu iş deyip yürü. Hadi Yakup. <laughs> Kimselerin gücü yetmez bize ayırmaya. Öyleyse yarın bekliyorum. Gönder görücünü istet beni. Anan babam vermezlerse... Sen hele istemiş ol beni. Gerisini onlar düşünsün. Evet. Gerisini onlar düşünsün. Yine bir şey söyleyeyim mi? Bu asman var ya bıktırdı artık. Vurdu mu gene? Benden büyük olmasa hem de eşek kadar yoksa... Zavallı bir çocuk o. Kim demişse bu yalana inanma. Katların kitapsızın keki o. Anası mecbur olmuş evden gitmiş. Babası desen din diye iman diye parayı bellemiş. O olsun Osman. Olmaz. Öyle kimsesiz ki hıncını sizlerden çıkarıyor. Sen de anasız babasız büyüyorsun. Ama biz ikimiz beraberiz. Ayşe teyze. Hayırdır Yakup? <laughs> Hayır mı şer mi belli olacak. Sayende belli olacak. Gülsüm ne diyor? Bekliyor. Yarın bu iş ya öyle ya böyle bitmiş olacak. Senin himmetine gayretine kalmış bir şey artık. Olur giderim. Yarın Ayvaz'ın orada müjdemi bekle. Alman avcı ile bataryalarının Cenup kesiminde 30 düşman teyyaresini imha ettiği bildirilmektedir. <laughs> Diğer taraftan Manş Denizi üzerinde süren hava muharebesinde İngiliz hava kuvvetlerinin 4 teyyare daha kaybettiği ileri sürülmüştür. Stalingrad'daki Rus mukavemetinin dağılmakta olduğu, şehrin girilmemiş birkaç mahallesi kaldığı da bugünkü tebliğde yer almaktadır. Bitirdi Almanlar bitirdi bu işi ha! Dün bugün var. yarın masaya otururlar. Devamlı taarruzlar neticesi hmm. açıldığını bitiriyorlar. İngiliz haber çaldı. Ankara'dan iki misafirimiz geliyor, mi? geliyor yarın. Alamanlarla ticaret anlaşması yapmışlar. Montgomery'den önce bu göreve tayin olunan... Yesene emeğini! ...tayyare kazasında ölmesinden sonra... Sana Körünün söylüyorum ulan! ...Montgomery'i tayin edeceğinin beklenmesi... Ağlıyor musun yoksa gene? Yok bir şey babacığım, el ağlamıyorum. Bir zaman, ya, bir ağlayacaksın. Da, ağlayacaksın. Böyle numaralar yapacaksın. İçim parçalanacak. Şimdi... Annene getireceğim. Denemiz ya da seni göndereceğim öyle mi? Defol şimdi Dama patlatırım. Defol. Çekil hadi. De. Kaldırmayı düşündüklerini belirtti. Pirinç ve zeytin hayvan. Yeniden tanzimi beklenir. Bu bollukta daha ne ister Badan bir çocuk? Ne ister? Yapılan kontrol nedir? Yiyip içip şımarıyor işte. Oradan satmak üzere Anne. Anne. <laughs> <Annen. Gülüyor> yaş, siz etmeden gelin. Hadi, dön, <laughs> abi, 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 Çabuk olun be, çabuk olun! Neredeyse anam gelir! Hımm, o ileride alalım! Niçin vermiyorsunuz Gülsüm'ü? Bir sebebi varsa bilmem gerek. Kızımız daha çok genç. Ne kısmetler çıkar ona. Üstüne fazla varmayın. Neden? Yakup namusludur. İçkisi kumarı yoktur. Kadir kıymet bilir. Daha ne? Yakup'un her bir şeyine kefilim. Üstelik kızın da gönüllü. Bu apaçık ortada. Bilmemiş olsam gelmezdim. Başka bir gün gelsem hemi? Bak bacım, seni severiz. Kapımız her zaman açık sana. Ama Yakup için bir daha buraya gelme. Ben arada bir elçiyim. Söylerim ona. Hadi kalın sağlıcakla. Götüm, gel buraya. Dedikleri doğru mu? Yakuba gönüllüymüşsün, müsün? Öyle mi? Aslı yok desene, seni gebertmez miyim? Parça parça etmez miyim? Harp neymiş gelip görecektin. <laughs> Siperden başını çıkaran o saatte geberiyordu. Teyyareler, tanklar çok heyecanlıydı. <laughs> Kim kazandı? Biz elbet. Alamanları önümüze katıp koştur babam koştur. <laughs> hem de Alamanları he mi? He ya. Osman'ın kıçına bir erik yapıştırdım. Başladı yandım Allah <laughs> demi. Erikleri nereden buldunuz ki? <laughs> ulan ki çapsız. Ulan <laughs> insafsız. Ulan <laughs> canla, Cavit oğlunu dövüyor ha? yine. Ha? Lan gavur <laughs> <bana olacak. gülüyor> Acır insan be, acır! Durma! Suçu ne ki mustancığım, Cavid usta? Erikleri yoldurmuş çocuklara harbetmek için. Yüzüne vurmasaydın! Bacağını, ballarını itekle ki öfken geçsin! Kıcık, verme be Ayvaz, başlamayalım gene! <laughs> Hay Allah'ım, sen <laughs> <laughs> bilirsin ya Rabbi! Ee, biz yemeyip de <laughs> üç beş kuruş için satarken... ...Şu hayın yaptığına bak hele! Daha bıktım! Olmadı öyle mi? <laughs> Sağ ol Aşedze. Ne geldin? Ne istiyorsun? Biliyorsun. Sana verecek kızım yok benim. Allah'ın emriyle talibim. Alacağım. Defol Yakup! Elimi kana bulama! Bir de ona sor bakalım. Dur efendi sen! Benim de söyleyecek iki lafım var. Ne demekmiş ona sormak? Aklına fikrine girdin onun. Ama unutacak, unutmalı. Hem ne ya bakacaksın Gülsüm'e? Hangi kazançla? Kızımın geleceğini karartmak mı istiyorsun? Kes be kadın! <laughs> Çekil şuradan! Baba evinde görmedi, doymadı. Bari koca evinde görsün, doysun, ismini giysin, yesin! Bir sürü talibi var onun. Hele bir askerden dönsünler, kimler almaz ki onu, kimler? topalım. Yarım bir insanım. Bunun için bunların hepsi değil mi?